Heyecanlandım.
Hep lan oğlum bir dakika. Ekran kastı. Hah tamam. Ekran kasma. Hah. Hepinize Misye kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video. Tabii ki de her zamanki gibi, evet. Ve yanımda Sakus'la Ömer var. Kankalarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? 42.000 kupaya kafa atıyoruz. Şu anda kameraya kafa atardım ama ben Enes Batur değilim. <laughs> Leş gibi espri ya. Vallahi leş gibi. Neyse. Arkadaşlar şu anda Janet 414 kupa. Bunu kasacağız. 600 küsüre gelince zaten 42k olmuş olacağız. O yüzden haritayı göstereyim hemen. Şöyle savaş topu arka bahçe var. Yaklaşık olarak 227 kupamız var. O kadar daha kasmamız gerekiyor. Ve ben şuradan hemen yıldız gücünü değiştirmek istiyorum Janet'ın. %30 daha hızlı odaklananı alıyorum. 2000 altın veriyorum ve gerçekten fazla. Ama veriyorum. Ve hayırlı uğurlu olsun. Şu şekilde. Evet agalar, hazırız, başlayalım. Hadi bize kolay gelsin. Bu arada izlerken like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden şöyle 666 like bekliyorum.
Şeytanla işbirliği yapmadım arkadaşlar, öyle şeyler yazmayın.
Şimdi
Evet, Yiğit Ensar arkadaşlar. Yiğit Ensar'ı yenmemiz lazım ha. Tamam mı?
sen şu an videoda değilsin değil mi?
Şu an videodayım. <laughs> Ha za za x'te. Evet, şakalar şakalar.
Evet.
Yapıştırın.
Ben değilsin.
Yok, videodayım şu anda.
Al sen at abi.
Bak o zaman şöyle bir ay ay bak trick of.
Trick shot bak, trick shot.
E-sporcu. E-sporcu trickshot arkadaş.
Yok
Vallahi saçmaladım iyice. Bu maçı kazanıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ben video kaydını durduracağım. Biraz daha kasınca tekrardan başlatacağım. Sıkıntı yok. Siz rahat olun. Bak şimdi. Of of of. İzliyorsun değil mi? Ay zort.
İzledik de ne oldu lan?
Attım kanka.
Bir trick shot gelir mi buradan?
Onu gelir gelir gelir. Ay zort.
Olmadı.
Zortladı Ömer. Ve Hasan Kale ile buluşturdu topu mük. Gayet tatlı hocam. Ve şimdi arkadaşlar biz biraz kasalım ve geri gelelim. Şimdi arkadaşlar 41.800 olacağız ve bunun maçına giriyoruz. Umarım bayılmayız arkadaşlar diyoruz ve... Ya ben böyle boş boş konuşunca çok saçmalıyorum ya. Olsun abi. Paketleyeceğiz. Hiç sıkıntı değil. Tomato. Aa vurma. Vurma. Vurma vurma vurma. Tamam okey. Penny vıra. Vıra. Sen bir öler misin? Ölersin tabii ki. Hop. Of mük. Ay zort zort zort. Aynen abi. Domates var karşıda. Oğlum domatesi yenmemiz lazım. Hocam maça bakar mısın ya? Böyle bir maç var mı acaba? Böyle bir maç olabilir mi ya?
Eş var ya eş.
Yiyeceğiz ha.
Eş çok zorluyor.
Ay 41.800 maçı ne oğlum böyle? Ay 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 çok iyi.
Güzel.
Eş var ya eş. O.
Tamam ben şöyle bir ileri çıkayım.
Eşin ultisi bayağı anti.
Aynen.
Halledeceğiz. Bayıldı.
Çok iyi. Onu da bayılttım.
Eyvah eyvah. Ay bayılmadı. Ama bayılır. Tamam.
Güzel.
Gayet tatlıyız. Çok tatlı. Ay gelmedi ya. Neyse olsun.
Atacağız atacağız. Ver bana.
Dur dur sakinle abi. Yavaş yavaş. Keep calm. Domatesleri yenmemiz lazım. Ya ayağıma gelmemiş top ya abi.
Ağlayacağım ya. Orada gelse net gol bu arada. Efsane bir gol denedim orada ama. Oha.
Oha onu
Kardeşim sen öyle hareketler yapma.
patlatman varsa kullan bu arada Ömer. Arada.
Hayır. Tamam onu aldım ama.
Uzatmalara gideceğiz ya.
Hadi bakalım uzatmalardan çevireceğiz umarım. Bak uzatmalarda atacağız şimdi. Hazır mıyız? Hasan paslayabilirsin ikimize.
Dur ben sana.
Hop şöyle. Ah! Ya şu top niye elime gelmeden ben... Ah yemeyelim lan. Tamam güzel.
Üst üste zortlar.
Aa, top ayağıma gelmiyor. Böyle bir enteresan bir şey olabilir mi abi?
Oo ben nasıl öldüm ya.
Tamam sıkıntı yok. Şöyle.
Var var var. Var.
Şöyle. Tamam. Ben sana paslayacağım ben şimdi, tamam mı?
Emre ver topu zıpla.
Al.
Ver topu sen zıpla. Zıpla zıpla zıpla.
Ama yetişemem ki. İnmiyor ki aşağı.
Önemli değil, önemli değil. Adamların kafasını karıştırman önemli.
Tamam.
Güzel abi atarsın.
Hayır aa, zor.
<laughs> Yine top gelmedi.
Tamam Hasan atar. Hasan atar abi. Tamam. <laughs> Nasıl bir maç ya? Nasıl bir maç ya? Böyle bir şey olabilir mi abi? Devam ediyorum ve şu anda 41.805 kupayız. Devam. Şimdi geldik Janet'ın 500 kupa maçına. Hazıra basıyoruz. Yargıyı dağıtıyoruz. Bu arada hiç kaybetmedik sanıyorum. 500 kupaya taşıyacağız karakteri. Hayır. Tamam. Hop. Tamam. So easy bro.
Temiz.
Bir gole 500 kupa Janet aga.
Bazın ultisi var.
Oynadım oynadım.
Hop.
Lan!
Oy, yakaladı ha.
Şans. Trick shot.
Haydi.
Bak iyi izle. Ah be.
Ah be. Daha önceden basmış olsaydın gol daha.
Fes.
Aga be.
Aynen.
Tamam sıkıntı yok. Ömer yapıştır.
Oradan böyle pas çıkar.
Bak şimdi. Ay yapma be. Lan baz var ya. Geliyorum. Havada çarpı basa basa geliyorum ya. Hop tamam. Ağlayın. Evet gayet güzel bir şekilde dislike'lar uçuşuyor.
<laughs>
<laughs> Ve 500 kupaya ulaştırdık Janet'ı. Devam ediyoruz efendim. Go.
Ase ase ase.
Evet arkadaşlar şimdi 41.900 maçına giriyoruz ve gayet tatlı bir şekilde ilerliyoruz. Hadi hazırı verelim. Karşıya Raptor, Kodejin ve Budmeista mı geldi? Öyle bir şey yazıyordu. Ama önemli değil tabii ki bizim için. Herkes aynı kardeşim. Bizim için herkes aynı. Rakip rakiptir. Hop şöyle yapıyorum. Hop hop.
Al abi sen at.
Gayet tatlı. Bak şimdi bak. Bu da Meista. Bu benden sana... Ya şaka yapıyor. At kanka. <laughs> Orada güzel bir şey denedim ama olmadı maalesef.
Ah abi olmadı olmadı.
Ah be abi. Neyse bir sonrakine artık kral. Aa vurma. Vurmasana be.
Geldim.
Zortlayacağız gibi. Oh sakus mu be? Sakus mu be? Ay.
Aa!
Zort. Al o zaman.
Wi-Fi?
Lan oğlum bir ata.
Wi-Fi ne yapıyor?
Tamam tatlı. Maça bak ya.
Ya Wi-Fi.
Tamam devam ediyoruz ve
Arkadaş <coughs> konuşamadım lan.
<laughs> 41.901 kupa, son 99 kupa.
<laughs>
Evet arkadaşlar şimdi geldik Zurna'nın zırt dediği yere. 600 kupa Janet için şu anda oynuyoruz. Başlayalım. Ay, abi komba bakar mısın karşıya?
Doğru. Aa, sıkıntı bunlar, bir dakika fokuslayalım.
Oo bu arada bir tık oynuyor gibisinden ha bunlar.
Bunlar oynuyor zaten.
Oynuyor kabilesinden gelmiş bu arkadaşlar. Tamam şöyle yapalım. Hop oradan bir tane küçük vurdum. Abi şu tikler nasıl böyle oldu ben anlamadım ya.
Attım attım.
Güzel. Oh tamam tatlı.
Oo, <laughs> reis tezgah kurdu.
<laughs> Üssü kırdı kurdular kral.
<laughs> Tezgah kurdu.
Vallahi üssü kurdular ha.
Ekmek teknesini kurdu reis.
<laughs>
<laughs>
Lan oğlum. Hop şaka yaptım.
Aa bu kafa. Ya, ya o.
<laughs> Lan Ömer. Lan oğlum. Hop şaka yaptım.
Aa bu kafa.
Ömer mi be? Evet arkadaşlar şu şekilde kazandık ve devam edelim.
Ada
600 kupa Janet hayırlı olsun. Geldik son 2 maça ve 2 maçtan sonra 42k olacağız. Üstüne üstlük yukarıdaki hem büyük kutuyu hem mega kutuyu açacağız. Hadi o zaman başlayalım. Agalar şimdi karşıya bir tane Fang gördüm ben. Hayda. Hayda reis mi be? Hı, tamam.
bunlar da oynuyor ha. Dur.
Aga bunlar oyuncuysa biz de oyuncuyuz. Hani şimdi öyle de bir şey var ama. Hop. Hop. Hop.
Ben öldüm diye bir şey.
Yallah. Ay, eyvah eyvah.
Ben öldüm.
Vurdu.
Bayılan yani. Dur.
Ah be.
Ya kime dislike atıyorsun sen? Aa salağa bak.
Kardeşim o ağlıyor bir tık. O yüzden geliyorum.
Tamam sen uç ileri.
Hop. Tamam bayıldı.
Versen ver, ver. Aksiyonum yok.
Gel abicim gel.
Ha yok.
Kıramayacağım burayı. Bu kıracak. Kırması lazım. Kır lan. Kırdı.
Tamam.
Al.
Oy güzel tatlı.
Güzel.
Abi son 5 saniyede yedik gerçekten.
Yedik be.
Uzatmalar fokus.
Hadi edeceğim.
Hadi bakalım.
Hileyi açık unutmuş mesela.
Tamam bunu boş verin abi.
Ah ileri gitmeyi denedim de yok.
Ay. Helal. Sakus Gaming.
O da öldü galiba. Tamam çok iyi.
Öldü o.
Öldü.
Ömer ben gelince bana bir ulti verirsen.
Ben topu veririm veririm.
Bana ben gelince ama şu an değil, bekle dur, şu an değil. Ultim gelsin öyle.
Aynen.
Helal hadi.
Ben topu getiriyorum. Al abi sen al şu an. Atarsın.
Hayır satış.
Hayır hayır lütfen beraberlik olmasın.
Al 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 al.
Bitireceğiz.
Al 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 al.
Güzel.
Oo, oğlum maça bak.
Çok iyi.
Evet.
Çok iyi.
Ağlıyor şu an Griff arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve çıkış diyorum. Tam tamına 41.993 son maça giriyoruz. Hadi bakalım.
The next day.
Evet arkadaşlar geldik 42.000 kupanın son maçına. Umarım kazanırız ve başlayalım.
Kartı ya.
Vallahi hayırlısı be gülüm.
Ben geç lane'e.
Ha, doğru.
Haydi.
Şu salakoyu geçirme.
Abi öl artık. Herife bak. Anlıyorum abi. Güzel.
Helal Ömer.
Bayılacaksın.
Helal.
Sen de.
Bekle. Şuraya gireceğim. Dur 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 şuraya gireceğim. Durmadı orası.
Ay neyse.
Ah be, denedim olmadı.
Ah be tamam tamam tamam. İyi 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 iyi. İyi durumdayız.
Tamam.
O öldür abi.
Alacağız.
İyiyiz iyiyiz.
Sen at bana oradan.
Hadi abi. Ya şaka şaka.
Ah ya, orada son anda nasıl basabildi?
Şaka ya.
Oha ya. 3 dakika deneseydim gidiyorum.
Ölür abi.
Oy anam oy lan ne 42 binmiş be. Ya sabır ya.
Öyle. Halledeceğiz. Sakin sakin sakinleş.
Gelin bir ulti basayım size.
Hayır aga. Bak 1250 oynasak tamam diyeceğim. Bu ne oğlum?
Baya. Bu kupaya göre harbi fazla zorladılar. Ha bu.
Tamam.
Buldu orayı da kırdı.
Hadi.
Güzel, atarız artık buradan.
Davar Osman.
Hı.
Attık. Attık.
Ah! Abi <laughs> gole bak ya.
Aa, son anda girmiyordu.
<laughs> O da girmiyor sandım.
Lan oğlum. O da girmese zaten Allah'a emanet. Hadi kardeşler.
Abi.
Kır orayı.
Bastırın.
Abi.
Ay.
Atarız atarız. Sakin.
Çok güzel, yapıştır.
Güzel.
Vay maça bak ya. Ya böyle bir şey olamaz ki ama gerçekten yani. Neyse arkadaşlar devam ediyorum ve 42.000 kupa oluyorum. Evet. Gayet nice hocam. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Şöyle bir like atalım ve gelelim üstteki kutuları açmaya. 41.500 ve 42.000'in kutularını açıyorum. Şuradan önce büyük kutuyla başlıyoruz. Umarım güzel bir şeyler gelirse hani tatlı olur, yıldız gücü vesaire. 3 yazdı. Ve fıs abi hiçbir şey vermedi. Çok güzel. Geldik mega kutuya. Mega kutu açılımına hoş geldiniz efendim. Buyursunlar. Like attıysan basıyorum ve bastım. 5 yazdı ya.
Olmadı.
Şakasın ya. Şakasın. Evet, hiçbir şey vermedi. Boşu boşuna kasmış gibi olduk ama olsun. O zaman bu videonun burada sonuna geliyorum. Hasan'a ve Ömer'e teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, o zaman kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.